Selamlar sevgili dostlar. Merhaba, hoş geldiniz bir kez daha Flash'ın yeni bölümünde karşımıza.
Merhaba, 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 merhaba.
Siz bu diziyi izlemeye kendinizi adadığınıza göre çok sabırlısınız. La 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 la. Evet arkadaşlar, bu hafta Flash hakkında benim söyleyeceğim ortalama 3 tane kelime var.
Lay lay.
Bu mesajı direkt olarak yapımcılara yönlendirilmesini <laughs> istiyorum. Bu mesajım şöyle. Sevgili Flash yapımcıları, Allah belanızı versin. Allah belanızı versin. Allah belanızı versin. 3 kere söyledim, olmak zorunda. Bela okumayın falan demeyin. Bilerek okuyorum.
Ya, <laughs> ya diyecek hiçbir şey bulamıyorum. İstersen bak hiç bu müzikal bölümüne girmeden bir önceki bölümden ben ateş etmeye başlamak istiyorum.
Lütfen.
Barry Allen'ın Speed Force'a girip Jesse Quick'in tek başına nedense Savitar'a koşma arzusuyla yanıp tutuştuğu ve kimsenin onu durduramadığı bölümden bahsetmek isterim birazcık.
Hı. Tamam.
Baş başına o da bok gibi bir bölümdü. Yani kendi başına olsaydı burada uzun uzun gömerdik ama işte her ne diyeyim işte Speed Force falan filan hırt gibi olmuş.
Ama evet ya, Speed Force'u ben çok merak ediyordum ve hep böyle yani daha önce de diyordum yani Speed Force falan kafaları çok ilginç geliyor bana diye. Öyle 3 katlı bir bina olarak gördük Speed Force'u yani yapacak bir şey yok.
Abi yani bunu yani tamam okey bütçe kısıtlı falan filan ama yani
Yapımcının evinde çekmek zorundalar, anladık, okey.
evet yani hep niye aynı yerlerdeyiz ya? Hastane odası bile hep aynı hastane odası. O boktan hastane odası. Arrow'da da o aynı hastane odası var galiba.
Laurel da orada öldü.
Evet.
Her kurşun yiyen de orada iyileştirildi.
<laughs>
Ne bileyim ben işte Diggle da orada ameliyat oldu falan olmuştur herhalde, hatırlamıyorum, uydurdum. Yani o bölüm de evet bayağı kötüydü. Yani işte ne bileyim.
En sonunda Jay Garrick'i gördük falan bir de orada. O kendini niye feda etti hiçbir fikrim yok. Zaten onun dünyası palyaço dünyası gibiydi Earth 3. Hani zaten orada işte şimdi en son Jesse de oraya gitmiş oldu falan filan. Ya benim o bölümde en sinir olduğum şey ne biliyor musun?
Ne?
HR ve Jesse Quick arasındaki gerilim. Ya siz kimsiniz AK? Yani neyin gerilimini gösteriyorsun artık bana yani? Öf.
Yani AK dedi, aklanması korkunç ihtimalsizlik anlamında.
Evet, tabii küfür falan değil kesinlikle. Adil kullanım kutasından bahsediyorum ben burada.
Okey.
İşte neyse, müzikale geçelim ya. Boş ver bir önceki bölüm falan.
Abi ben müzikal bölümünü izledikten sonra bir önceki bölümü unutacak kadar kafam resetlendi zaten. Yani Flash hani zaten işte beğenmiyorduk, zaten laf ediyorduk filan ama bu müzikal bölümünde aylar önceden duyurmuşlardı. Hani böyle korkuyla bekliyorduk işte. Ve korktuğumuza değdi yani. Gerçekten korktuğumuz kadar oldu yani.
Ben korktuğumdan daha feci oldu ya. Ya çünkü yani konuyla falan filan ya böyle alakasız standalone falan bir bölümmüş gibi olacak diye düşünüyordum. Keza Bitch de öyle.
Bir çıt mı onu yani oha daha ne kadar öyle olabilir? Ne Savitar var, ne bir şey var, ne Wally'nin yeni çirkin saçları var.
Doğru diyorsun. Abi neden sezonun en önemli ikinci konusu olan Barry ve <laughs> Iris'in aşkı adlı işte neden sizce? Üf. Ya bir de bak Grant Gustin şey paylaşmış. Instagram'da gördüm bugün. İşte bu Kara'yla birlikte yattıkları masanın fotoğrafını paylaşmış. Altına insanlar inanılmaz bir bölümdü. Flash'in favori bölümlerimden biriydi.
Ama Cancım öyle değil mi? Öyle değil mi? Çocuğun sesi ne kadar güzel. O sondaki şarkı ne kadar güzel. Herhalde kaset çıkaracak Grant Gustin. <laughs> Bu da onun tanıtım promosuydu yani.
Bu arada Grant Gustin de işte o Kara'ya oynayan kız da ikisi de Glee oyuncusu abi. O yüzden böyle bir şey yapmışlar.
Aa. <laughs> Her şey şimdi anlaşıldı.
Abi böyle bir şey olabilir mi yani? Memati de Kurtlar Vadisi'nde oynadıydı diye her şeye mesela adam her oyununa, her dizisine Kurtlar Vadisi mi sıkıştırmak zorunda mesela?
İyi, evet ya da yani işte evet.
Böyle salak, böyle salakça bir şey olabilir mi ya?
O zaman ben de bir örnek vereyim.
İşte Malcolm.
Ha o da mesela her bölüm Jack Harkness doktoru bak bir şey bağlamayı başardı.
O zaman her bölüm Abi Legends of Tomorrow'da var o, biliyor musun bilmiyorum. Legends of Tomorrow'u hiç izlemiyoruz.
Ne var? Ee?
<laughs> Bu arada yani. Ama Legends of Tomorrow elementleri vardı. Malcolm Merlyn bu sene Legends of Tomorrow'da var.
Biliyorum biliyorum, çıkıyor Legends of Tomorrow'da. Haberim var.
Bu arada Legends of Tomorrow'a gönderme bir önceki bölümde de bu yüzü zombi gibi olan Black Flash'ı gördük Speed Force'da hatırlarsan.
Hmm. Evet.
O da mesela Legends of Tomorrow villainlarından bir tanesiydi bir bölümde.
Hmm. Olabilir, ne güzel, ne diyeyim.
Bir şey deme, ne diyecek hiçbir şey yok.
Şey çok kötü ha bak, şey çok kötü. Şimdi çizgi romanlarda böyle şeyler oluyor. Alternatif evrene de gidiyorlar, müzikal gibi şeyler de oluyor. Yani böyle hani müzikal olamıyor tabii çizgi romanda da. Hani böyle kafaları yiyorlar yani çizgi romanlarda, tamam mı? Ama çizgi romanlar 1940'lardan beri çıkıyor abi. Yani onlar da tabii ki ucu sağa sola kaçmış, bazen yaptıklarına pişman oldukları şeyler yapmışlar. Hani böyle bir öykü aslında çizgi roman şeyine ters değil. Ama senin elinde 3 sezonluk dizi var zaten yani sınırlı sayıda bölüm var.
Ya Savitar falan dünyaları var yani.
Bu kafalara niye giriyorsun?
Bayağı bildiğin geleceği değiştirmek için uğraştırırken araya bir tane villain geliyor ve en sonunda şu açıklama yapıyor. Ben aslında kötü falan değilim.
Of.
Sizin içinizdeki aşkı hatırlatmak, size bir ders vermek istedim.
Abi tabanca yok mu hiçbir yerde ya?
<laughs> Ya.
Yani derste şey, aşkın gücü.
Aşkın gücü.
Music Meister. Bu arada bu karakter de Batman Brave and the Bold diye geyikler geyiği, absürtler ötesi bir çizgi film var yani.
Aşkın gücü.
Ki bu iyi değil bence. Ben komik olur diye birkaç bölüm izledik, oturduk izledik.
Batman'e komiklik yani ne alaka hakikaten yani.
Evet yani gitmiyor. Saçma sapan bir şey yani ve o orada çıkmış bir villainmış. Yani
Abi yani çok doğru bir işte kaynak kullanmamayı başarmışlar yani, helal olsun.
mesela Harley Quinn de mesela Animated Series'den çıkma bir villain ama Animated Series zaten bence Batman tarihi açısında ilk iki sezonu özellikle muhteşem yani.
Doğru. Çok iyi. Evet, biraz onda hani bir tık cumartesi sabahı çizgi film klişeleri vardı böyle öldürmeme, şiddet olmama gibi şeyler falan ama gene de tasarımı, müziği, seslendirmesi falan muhteşemdi.
Çok evet, inanılmaz yani. O tasarımı özellikle inanılmaz, Art Deco dünyası çok benim aklımda hep Gotham denince o Batman'in dünyası gelir. Her neyse, bunların önemi yok. Önemli olan müzikal. Malcolm Merlyn ve Stein'ın onlar ne mesela? Onlar değil mi?
Onlar eşcinsel babalar. Tabii tabii, ne güzel.
Öyle bir dünya vardı. Ha pardon, Martin Stein'la Joe.
Joe West aynen. Onlar ne güzel, biz de kutluyoruz eşcinselliği falan yani ama hani şey, hani bu tarz küçük hareketler de bu bölümü aklamamıza sebep olacak şeyler değil yani.
E tabi ya, bu zaten LGBT dünyası, LGBTİ dünyası Flash içerisinde olan bir şey yani. Bunlara hiçbir zaman yani en azından bu CW çok sıcak bakıyor bu şeylere. Malcolm Merlyn'i oynayan adam normalde gay biliyorsun.
Ya, onu bilmiyordum ben ama onu zaten Doctor Who'dan az önce söylediğim Jack Harkness karakteri benim muhteşem bulduğum bir karakterdir. Çünkü uzaydaki her yaratıkla cinsel ilişkiye girilebileceğini <laughs> savunan, hani sadece LGBT de değil anladın mı? Şeyler, türler arası şeyi de gayet savunan bir karakter olarak. Neyse yani arkadaşlar, kısaca gördüğünüz gibi Flash'tan bahsedesimiz yok. Biz kamerayı açık bırakıp sohbete devam mı etsek yoksa Flash bu kadar yeter mi? Zaten bir şeyinden de bahsetmedik ama neyinden bahsedelim?
Ya neyinden bahsedeceğiz abi yani?
Cisco filan onların yapmaya çalıştığı garip şivelerden aksanlar 1950'ler. Hey dostum böyle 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 gangster konuşması falan.
Neydi onun adı? Juan mıydı? Neydi? İnanılmaz.
Pablo galiba.
Ha Pablo tamam işte. Yani zaten 3 İspanyol isminden birini koyarak da kot kazaklıkta ayrı bir sınır aşmışlar. Ya neden şarkı söyleniyor? Niye? Niye böyle bir şey oldu?
Aa bak şeyi gördüğüme çok sevindim ben. Martian Manhunter.
Aa evet.
Supergirl'ü izlemiyoruz. Yani denk gelmedi açıkçası. Bir de bayağı birlikte artık kim izleyecek baştan oturup.
Hayatta izlemem yani. Bu bölümü izledikten sonra.
Martian Manhunter acaba o dizide nasıl? Güzel mi? Aşağı yazın. Bizi bilgilendirin arkadaşlar. Yani burada hani bir kere falan gördük. Bir tane üstünü değişti.
Bir de bir yumruk attı işte o şeye.
Bir yumruk attı aynen.
Music Meister'e.
Ay evet, öyle şeyler oldu galiba.
Sonra da içeri kapamışlar onu. O da içeride durmuyormuş falan. Hiç anlamadım o adamın süper güçleri ne? Yani o bütün metahumanlara yarayan şey neden o adama yaramadı? Hiçbir açıklaması kesinlikle yoktu.
İşte ne bileyim ya.
Ya bilemiyorum. Ama yine de yani o karakter çok çok ilginç. Çok hoşuma giden bir karakter benim. Çok da okumadım açıkçası çizgi romanlarda falan. O yüzden onu televizyonda görmekten bir küçük fanboy hevesimi almadım da değil açıkçası. Ama işte sonra şarkı söylediler.
Bu kadar. Ne diyelim? Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı, Flash'ın Allah belasını versin diye bağırmayı unutmayın. Ne diyecektim ya?
Beğenin, yorumlara yazın bizi, kendinize kendinize bakmayı unutmayın. Çünkü bu diziyi izlerken insan her şeyi unutabilir. Çık çık çık. Sevgi ve aşk ile geldim sana, hey hey diye geldim sana sevgilim. Ben seni çok sevdim ve böylece bu iş burada bitti. Tın tın tın.